Kanki. Ne haber?
Kankim ne haber?
İyi.
<laughs> İyiyim sen?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kanki lafı nereden kalmıştı?
Bu bir arkadaşımın sözüydü bana. Buluşmalarımızda selamlaşması öyleydi.
Yok, Çeşme'den kalıyor bu.
Kankim diye.
Çeşme'den siz tekneye biniyordunuz mu?
Evet. <laughs> Tekne gezimizden kalan bir şey. Evet.
Bir de sevmediğim bir kelime.
Yani çok üst üste söyle tekrar edince sinir bozuluyor insan. <laughs>
Nereden geliyorsun?
Şimdi okuldaydım. Mimar Sinan Üniversitesi'nde ders veriyorum. Bilmiyorsun sen.
Yok.
Ondan sonrasında da Vakko Esmod diye bir okulda ders veriyorum. Bir sertifika programı. Ayakkabı tasarım üzerine.
Süper.
Ayakkabı, çanta. İşte arada bir boşluk var.
Ne kadardır?
Onu dedim burada.
Sen ne zaman başladın buna? Ben bilmiyordum dediğin gibi.
Mimar Sinan'da yaklaşık 3 senedir veriyorum. Vakko Esmod'da yeni başladık. Yeni bir program. Onların bünyelerinde böyle bir sertifika programı yokmuş.
Hı hı.
Ondan sonra yeni başladık işte. İyi gidiyor. Ne güzel böyle okulda daha genç ve bu işe çok istekli insanlar var. Hani bu işi yapmak isteyen yaşı ilerlediğinde.
Evet.
Ama Vakko Esmod'da daha farklı bir kesim geliyor. O bana enteresan geliyor. Hani hiç Excel'lerle mükemmel olan, arası çok mükemmel olan insanlar bir yandan tasarım yapmak istiyorlar.
Kurumsal.
Evet, yani böyle bankacı falan, hani mesleği öyle olan insanlar. Onlarla çalışmak da zevkli oluyor. Farklı iki tipte insan.
Mesela ben çok okuyorum ya duyuyorum böyle herkes tasarımcı ya da tasarımcı olmaya aday çok insan var da ben biliyorum, uzaktan biliyorum ama hakikaten çok zor bir iş. Çünkü sen hem tasarlıyorsun hem üretimle de ilgileniyorsun sen hani.
Evet, realize etme kısmı işin biraz tabii gerçek hayata uyarlama onu. O biraz sancılı bir süreç.
Ya bundan ekmek kazanmak çok zor. Sen hepsini yapıyorsun şu anda. Hani tasarlıyorsun, üretimin başında duruyor, kalite kontrolünü yapıyorsun. Ya birkaç kişinin aslında, yani biliyorum ölçek olarak da birkaç kişinin yapması gereken işi bir tek başına yapıyor.
Evet, kendi işim. İş, evet.
Yetmedi, üstüne bir de bu bilgini gençlerle paylaşmaya çalışıyorsun.
Aynen, çünkü alttan böyle bir nesil de geliyor. Bir de Türkiye'de ayakkabı tasarımcısı, hani moda tasarımcıları var. Gerçi onların da ne kadar gerçek, hani global anlamda moda tasarımcıları oldukları tartışılır ama
Rahat ol.
<laughs> Şimdi ben kendim bile hani bu kadar eğitim aldıktan sonra hani ödüller de kazandım ama hani bu ödülleri aldığım yerler, bana veren kişiler ne kadar bu konuya yetkin ve kreatif ve zevk sahibi, bence onlar tartışılır.
Hı
Hani Anna Wintour gelse tasarımcılarımız arasından, moda tasarımcıları arasından Tasarımcılar en iyileri dediklerimiz sunum yapsalar acaba kaçı kalır, kaçı gider?
hı. Hı hı.
Hani kaçını beğenir, kaçını beğenmez ya da beğendiği olur mu?
Hı hı.
Bence Türkiye'deki tasarım eğitimi çok yeterli değil kreatif anlamda. Zaten Rönesans'ta yaşamamış bir toplumda böyle bu kadar muhteşem tasarımların ya da tasarımcıların çıkması şans eseri oluyor hani.
Türkiye mesela 40 yıldır aşağı yukarı tekstilde büyük markalar üretim yapan bir ülke oldu. Ve artık bu üretimin know-how konusunda bu kadar bilgi birikimi olan bir ülkeden artık niye böyle uluslararası alanda global ölçekte başarı sağlayabilecek tasarımcılar çıkmıyor ya da çıkmakta zorlanıyor mu? Ya da onlara izin verilmiyor mu bilmiyorum. Yani sen işin içinde olduğun için soruyorum ben.
Zaten şöyle, ben öğrenciyken olan bir ekip var, tasarımcılar. 15-20 sene öncesi. Bu tasarımcılar zaten hala orada bir yapışmış durumda.
Hala.
Evet, hala onlarla yürüyen bir işleyiş var. Hani devletin desteklediği, sadece zaten hani bir yere gelmiş ve işin kremasını yemiş tasarımcıların hala devlet tarafından, devlet parasıyla PR'ının yapılması söz konusu. Dolayısıyla alttan gelenlerin önü kapalı şu anda. Kaldı ki ayakkabı tasarımına indirirsek, tasarımcılarına indirirsek konuyu, ülkede böyle bir şey bile yok. Ayakkabı tasarımcıları dendiğinde yani boş kim var ki falan diye düşünüyor insanlar. Herhangi bir proje olduğunda devlet, İTKİB olsun, Deri Tanıtım Grubu olsun ya da başka kurumlar, Ayakkabı Sanayicileri Derneği olsun, İlk başvurdukları tekstil tasarımcıları, hatta bu işin ayakkabı tasarımcıları, endüstri ürünleri mezunu tasarımcılar tarafından yapıldığından da bir haberler.
Hı hı.
Yani bunu öğrendiğimde ben de şok olmuştum. Dolayısıyla böyle bir ekip yok. Zaten benim şu anda böyle bir projem de var. Belli başlı ayakkabı tasarımcılarını böyle zincir mağazalarla çalışmış ve profesyonel hayatta da bunu uygulayan, yani profesyonel olarak uygulayan tasarımcıları aynı çatı altında toplayıp bu projelere zorla da olsa dahil olmak. Çünkü orada bizim de hakkımız var. Yani bizler de moda tasarımcıları kadar emek verdik, okuduk, ödüller kazandık, çalıştık, hala da çalışıyoruz.
Elbette.
Yani bu bizim de hani bize başvurulmalı konu ayakkabı ve deri olduğunda biz çünkü daha hakimiz konuya. Yani bir tekstil tasarımcısının ayakkabı ile ilgili yorumları çok dayanaksız olur. Tıpkı benim tekstille ilgili yorumlarımın dayanaksız olacağı gibi. Hani bilgi eksiğinden dolayı, bir de doğru etik değil yani. Hani böyle şeyler yaşanıyor ama şu anda Ben bir enerji yarattım, dikkat çektim bu devletin bu kurumlarından çeşitli kişilerde ve onlar bu konuyla ilgili yardımcı olacaklarına söz verdiler. Bakalım, güzel günler bekliyor bizi. Yani alttan yetiştirdiğim tasarımcılar da ileride bir isim yapıp işte kendi markasını kurup bir şeyler yapabilir, devlet desteğini alabilir.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü tek başına tasarımcı küçücük, yani dünyanın bir yerinde küçücük bir insan yani. Hani ne yapabilir ki birilerinin desteği olmadan? Arkadaş desteği oluyor, bilmem ne oluyor bir yere kadar.
Tabii.
Bir yerden sonra bayağı PR olsun, işte yurt dışındaki fuarlara katılım olsun. Hatta buradaki zincir mağazalarda bir corner'da falan.
Programa devam ediyoruz da bir arkadaşın geldi gülümseyerek arkandan böyle sana bakıyor. <laughs>
<laughs> Sen ona güldün az önce. <laughs> Hoş geldin. <laughs>
Americano yapayım ben sana.
Olur. Sütlü olursa sevinirim.
Oo. Sıcak mı soğuk mu?
Sıcak lütfen.
Tamam, okey. Ne?
Yeşim'in gözü kaldı. <laughs> Ay kedi gibi geldi buraya.
Hoş.
<laughs>
Peki sen şimdi okul var. Bir de üretimi nerede yaptırıyorsun? Sen nasıl seçiyorsun mesela üretim yapacağın zaman o insanları nereden buluyorsun?
Şimdi
Geçmişten gelen
öyle dostluklar var. Eski öğrenciyken tanıştığım üreticiler var. Onlarla devam ediyor hala. Bir de danışmanlık hizmeti verdiğim firmalar var. O firmaların üretici...
danışmanlık hizmeti de veriyorsun.
Evet. O firmaların...
Bayağı zengin adamsın ya sen.
Çok değil ama normal. <laughs> Hallice değil mi? <laughs> Senin kadar değilim. <laughs> Az önce.
Yurt dışına sürekli gidip geliyorsun sen.
Bir fuarlar için gidiyorum. Bir de
Yani bayağı şey böyle imreniyorum.
keyifli oluyor, güzel oluyor. En azından böyle bir bu rutinden kopup oradaki değişik havayı soluyorsun.
En sevdiğin şey, şehir hangisi? Var mı öyle bir şey?
Londra'yı çok seviyorum.
Ya kasvetli değil mi ya orası?
Bir de Sao Paulo da çok güzel. Ama artık şey vitrin diyorum ama değişti. <laughs>
<laughs> Aklı fikri işte.
İşe çeviriyor gerizekalı.
<laughs> Vitrinde yaşıyor.
<laughs> Ya, hava artık değişti Londra'da. Yani İngiltere'de öyle eskisi gibi şey değil. Sürekli yağmur yağma falan durumu yok. Onlar da bizim gibi hemen hemen dört mevsimi yaşıyorlar.
İş dışında mesela nasıl yaşıyorsun? Hani enerjin var, daha da devam ediyor o enerji.
İş dışında ya şöyle spor falan yapmak istiyorum ama son zamanlarda böyle valla şey yaparım, artık vakit yok, yürüyorum.
Biliyorum ben. Yapıyorsun da arada bir geliyorsun. Bir spor spor.
Hani taksiye ya da herhangi bir araca binmeden uzun mesafeleri yürüyorum. Eğer vaktim varsa.
Yani Mert'e gidip geliyorsun mesela.
Mert'e araç götürüyor gidiyor. <laughs> O kadar yürümüyorum. <laughs>
<laughs> Ve kırıntıları kaldı bana.
Ama zaten buradan alınır.
Sağ ol canım.
Çok güzelmiş, ne yapayım? <laughs> Merter'deki üreticiler birbirlerine çok yakın, hani benim çalıştıklarım.
Hmm.
Onlar arasında da bazen bir yerden kalıp alıyorum, ötekine götürüyorum ya da ne bileyim aksesuar aramak için oralarda geziyorum. Oralar böyle bir de çok engebeli, inişli çıkışlı yokuşlar falan filan. Orada bayağı kas yapıyorum. Zaten gördüğün gibi tight'larla falan, spor tight'ıyla geziyorum. Öyle rahat oluyor, konforlu oluyor. Böyle geçiyor.
Bence bir ayağa kalk da şurada senin endamını görsek. Hakikaten böyle güzel giyinmişsin.
Ah, teşekkür ederim.
Pantolonla, tight might.
Yok ya.
Vallahi.
Spor iş kıyafeti.
Bak bak. İş kıyafetin yerinde.
<laughs> Raquel Welch. <laughs> Ayakkabılar benim tasarımım bu arada.
Hmm. Kadın erkek yapıyorsun.
<laughs> Evet. Kadın da erkekle.
Çantada.
Çanta da öyle. Kadın erkek yapıyorum.
Peki senin kendi markan var değil mi? Ahmet Baytar.
Var. Ahmet Baytar diye. Butiklerde ve çok enteresan yurt dışındaki bazı müşterilere.
Nerede? Mesela nerede satıyorsun? Yurt dışında.
Yurt dışında Norveç'te bir butik var. Orası sürekli böyle enteresan modellerden istiyor. Benim yaptığım zor üretimi olan.
Sana nasıl ulaştılar?
Ben bu sosyal ortamlarda Facebook, işte Instagram falan oralarda yayınlıyorum yaptığım işleri, beğendiğim modellerimi.
Hı.
Oradan özel sipariş geliyor. Bazı ürünlerim de orijinal piton, işte gerçek piton. Yani yılan baskı değil, yılan, gerçek derisi. <laughs> İşte krokodil. Bu derileri kullandığım için şey yapıyorlar. Güzel görünüyor. Zaten o deriyi hani tasarımı geç, hani neye kaplasan güzel görünüyor hani. Onun için o hemen şey dikkat çekiyor ve sipariş alıyorum oradan. Ve gönderiyorum o şekilde.
Norveç. Başka?
Norveç var, ya İskandinavya var. İngiltere'den birileri vardı. Amerika'da bir butik istedi ama oraya uğraşamadım. O şey numune gönder, geri al bilmem ne falan. Hani iş böyle artık kar kazanmaktan çıkıyor. Ben para harcamaya <laughs> başlıyorum falan. O yüzden onu boş ver. Adetler çok yüksek olmadığı için. Yani Divareze ile öyle bir şeyimiz olacaktı. Projemiz olacaktı. O danışmanlık hizmeti verdiğim marka.
Hı hı.
Ondan sonra ondan da vazgeçtik. Şimdi bu kaset butikte bir butik var. Oraya <laughs> ürünler veriyorum şeyde.
Ulaştılar.
Ulaşlar. <laughs> Kulakları çınlasın.
Sertaç'ın haberi yok mu?
<laughs> Var.
<laughs>
<laughs>
Aa. Sen mesela şeyde olsaydın, yurt dışında olsaydın bu işler daha mı kolay olurdu senin için? Ya da mesela hani hakikaten İstanbul'da hani tamam bu iş çok zor ama zor olduğu için de ben bu aşamaya gelebildim. Ya da zor olduğu için bu memlekette bunu yapabildiğim için yurt dışında daha başarılı olabiliyorum. Daha rahat edebiliyorum bir şey yapmak istediğim zaman.
Çünkü tabii yurt dışında bir sistem var.
Hı hı.
Yetenekleri bir süzgeçten geçirip de olması gereken yere taşıyan süzgeçler, sistemler ya da neyse filtreler. Ama o mekanizmalar tabii memlekette yok. Ama ona rağmen burada o yoksunluğa karşın olmadan bir şeylere başaran insanların yurt dışında daha rahat iş yapabildiklerini görüyorum. Çünkü işleri daha rahat çözüyorlar.
Ya aslında şöyle, şimdi burada üretim ucuz.
Okey.
Çünkü insanlara çok az maaş veriliyor.
Yok şey derler yani İstanbul çok zor moda yapmak, moda üretmek için, tasarımcı olmak için.
Yani
Ama buradaki zorlukları aşıp bir şey başaran insanların yurt dışında daha rahat bir şeyleri başardıklarını görüyoruz.
hı hı. Tabii.
Avrupa'da 3500 meslek varken Türkiye'deki tariflenmiş olan 1500 meslek.
1500.
Evet.
Dolayısıyla bir kişiye çalışma ortamında yüklenen görev 2-3.
Görevler.
<laughs> Dolayısıyla o işi tam anlamıyla yapamıyor. Verim de alınamıyor. Belki de o şeyin sebebi hani ülkenin endüstriyel bir alana yükselememesinin sebebi bu, hani Avrupa Birliği'nde olduğu gibi.
Hı hı.
Bu var. Bir de hani kimse yaptığı işin eğitimini akademik anlamda belli sebeplerden dolayı maddi olabilir, manevi olabilir, alamadığından işini tam anlamıyla yapamıyor. Yani doğru olarak yapamıyor.
Doğru.
Tabii bunun yanı sıra olayı kişiselleştirirsen hani bu kişiler iş disiplinine sahip mi? Hani kendi içinde bunu hani ben doğru düzgün yapmak istiyorum falan ya da mutsuzsa mesela mutsuzluğunu yaptığı işe yansıtması falan kalitesiz iş çıkıyor dolayısıyla.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Mesela ben bir firmada çalıştığımda orada şeydi, bir şey tasarlıyordum. Ayakkabı tasarlıyordum mesela. Onu her aşamasında ben ilgileniyordum. Çünkü yeniydim ve gençtim. İşte alıyordum, model yapılıyordu mesela. Onun ıstampasını alıyordum, deri kestirmeye götürüyordum. Oradan ökçesini beğeniyordum. Ökçe yaptırmak için koşturuyordum. Nasıl çıktığına bakıyordum. Ustanın nasıl çektiğine bakıyordum ayakkabıyı. Çünkü bu bir şey, bir takım işi ayakkabı.
Hı hı.
Hani ben sadece tasarım kısmındayım işin. Hani orkestra şefi gibi oluyor ama ben tek başıma ayakkabı yapamam. Kimse yapamaz tek başına zaten. <laughs> Ondan sonra şimdi orada öyle çalışırken Prada'da çalışan bir arkadaş geldi staj yapmaya bize. Ve şey ona böyle anlatıyordum işte şunu şuradan alacaksın, bunu buradan alacaksın. İşte bunu götür burada kestir falan filan diye. Böyle dinliyordu beni. Ne oluyor falan, anlıyor musun dediklerimi falan dedim. Sonra gezdirdim bunu fabrikayı. Geldi oturdu, sonra dedi ki ya dedi biz dedi hani bahsettiğim firmada çalışırken Çizim yapıp veriyorlarmış. Sonra da ayakkabı geliyormuş önlerine. <laughs> Benim lükse bak. <laughs> Markası gibi yani. <laughs> Ama dedi ki zaten hani kızcağız zaten benim hani buraya başvurmamın sebebi buydu. Hani fabrikada o ortamı koklayayım, ayakkabı nasıl çıkıyor göreyim. Yani biraz haberdar olması da gerekiyor insanın aslında. Dolayısıyla Türkiye'de bu dediğin şekilde çalışıldığında kolay, mümkün.
Hı hı.
Hani zaten sürekli içi dışısın şeylerle, üreticilerle, işte aksesuar satıcılarıyla, deri satıcılarıyla. Yani iş böyle yürüyor.
Nelerden beslendiği lafı iğrenç geliyor bana da. Bu mesela hani sen ayakkabı, çanta tasarlarken mesela yurt dışındaki şey bakıyorum mesela hani yaratım sürecinde mesela sen yurt dışındaki trendlere bakıp da "Aa, bu böyle moda böyle olacak ben ona göre bir şey yapayım mı?"
Hmm.
diye yapıyorsun yoksa hakikaten içinden gelen ve yani senin artık bilgin ve tecrübene paralel bir şekilde bu aşamada artık bunu yapma zamanı geldi mi şeklinde çalışıyorsun yoksa yurt dışındaki pazarın hareketlerine göre mi bir şey yapıyorsun ya da ikisi bir arada mı bilmiyorum merak ediyorum.
Yani danışmanlık hizmeti verdiğim ve kar amacı güden firmalara bahsettiğin şekilde trendler neyse onu çok iyi analiz edip
Kendinden bahsediyorum. O kadar çalıştım, birçok şirkette çalıştım. Şu an mesela şu aşamada <coughs> kendi markan için bir şey yapmaya karar verdiğinde ya da bir şey çizmeye başladığında bu tamamen içinden çıkan bir şey mi yoksa hani global ölçekte pazarın gittiği yönünü, trendini bilerek bir şey mi yapıyorsun?
bir fikir birliği gibi bir şey var aslında hissettiğim. Hani bir not defterim var yanımda taşıdığım küçük. Ona hep böyle işte şunu şöyle yapmalıyım, bu işte ayakkabıda böyle bir saten parça kullanmalıyım falan filan gibi ve detaylar yazdım. Ve sonra bunların hani ben kendimce yorumluyorum. Sonra moda evlerinin de bir sezon sonra yani takip eden sezonda böyle işler yaptığını görüyorum. Dolayısıyla herkes aynı havayı soluyor global anlamda.
Hı hı.
Yani çünkü ben de global anlamda takip ediyorum trendleri.
Okey.
Ve hani aslında biliniyor, hissediyorsun onu ve herkes aynı şeyi yapmaya başlıyor. İşte bu sene atıyorum jogging tabanlı klasik üstlü ürünler trend. Ve herkes onu yapmış. Ben de yaptım. Hatta ben Türkiye'de mağazayı bile soktum şu anda. Şu anda daha mağazalarda yok bazı yerlerde. Hani bazı markaların duyurulur.
Duyurulur.
<laughs>
<laughs> Millet sıraya giriyor.
Hızlıyız.
Kamp.
Ama bazen geç kalıyorum ve sinir oluyorum. Hani ben bunu düşünmüştüm, ben bunu düşünmüştüm ama yapamadım falan diye.
Aklına gelmişti.
Zaman yoktu falan diye. Ya da ne bileyim hani bu, dedim ya bu iş böyle biraz imece usulü işliyor. Hani firmaya diyorum ki bana bunu bir deri veriyorum. Bunun üzerine bana şu nakışı yaptırın diyorum. Sonra bana geri gönderin diyorum mesela. Onu bana bir hafta içinde göndermesi lazım. Bir ay oluyor. Tabii ben de takip etmeyi unutuyorum kimi zaman. Yapacağız bilmem ne falan filan derken geç kalıyoruz. Sonra bir bakıyorum başka biri yapmış oluyor. Sonra diyorsun ki bunu ben söyledim ama Yani başka biri önceden davranıp yapmış. Yani zaman çok önemli. Zamanla yarışıyoruz. Hani
Kaç model yapıyorsun mesela? Böyle bir sayı var mı? Hani aklında ya da bu hani ayakkabıda veya çantada.
kendim için mi?
Evet, kendin için.
Yani haftada bir ayakkabı yapıyorum. Bir çift en az bir model.
Bir model, yeni bir model çiziyorsun.
Evet, yeni bir model çiziyorum. Yani kimi zaman beğenmediğim de oluyor hani.
Ya yılda 50 model.
Bazen daha fazla da çıkabiliyor. Hani bazen 5 üreticiye birden gidip 10'ar model çalıştığım da oluyor. Hani o doluluğuma bağlı. Bazen de canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Hani moralim bozuksa yapmıyorum bir şey. Ya da simsiyah bir ayakkabı yapıyorum. <laughs>
<laughs> Zaten siyah.
Siyah yani renkli.
Renkler mesela senin en sevdiğin ya. Ben siyah olduğunu biliyorum da. Ve onun dışında
Siyah renk değil aslında da gölgemsi bir şey, ışıksız. O güzel, beyazı seviyorum. Kırmızı hoşuma gidiyor. Bordo, kırmızı tonları güzel. Laci güzel.
hayvan desenleri.
Ha, gerçek yani piton ve onun natürel tonlarını çok seviyorum. Krem, vizon tonları.
Peki mesela hiç suçluluk duygusu var mı? Yani bu hayvanın hani hayatına son veriyoruz. Benim çantamda birisi rahat taşısın diye. Soru. Hakikaten.
Hangisi hayvanda?
Yani ne mesela piton ya da şeyi.
Mesela şeyde mi, yılan mı? Piton. Şimdi şey, bu yediğimiz et ürünleri biliyorsun bunlar inekten işte danadan falan oluyor. Bunların bu etlerini çıkarttıktan sonra
Ben ama bu özel hayvanlardan bahsediyorum. Ya kestim seni ama ya.
ama dur bunu da anlatayım.
<laughs>
Sen ona da karşısın çünkü onun da bir açıklamasını yapayım.
Karşı olduğum için değil.
Ha bilinsin bu da.
Yo. Yo ben kullanıyorum.
Bilinmiyor da o yüzden hani ha, ben de kullanıyorum ama hani bu şey o atık malzemenin tabaklanarak, tuzlanarak falan bir takım işlemlerden geçmesiyle yapılan deri.
Ben kullanıyorum. Hayır.
Hani atık malzeme değerlendiriliyor aslında.
Hı. Okey.
Şey o pitona falan gelince doğa bu. Yani o piton burada olsa seni öldürecek. <laughs> Sen onu öldürüp <laughs> kullanıyorsun. Gerçi Çin'de falan yeniyor da hayvan.
Tabii.
Hani o da sonuçta dana görevini <laughs> görüyor orada. Et anlamında. Güzel yani vakti zamanında da bu işler hep böyle olmuş zaten. Hani insanlığın bu taş devri zamanı falan işte yumuşak hayvanlar neyse yani hayvan artık o kesilip ayağı altına sarılıyor bilmem ne falan.
Sen seviyorsun o malzemeleri de ama.
Seviyorum. Yani onun verdiği bir şey var.
Yani piton ayrı bir doku.
Bir dokusu hani görüntüsü az önce bahsettim ya neye sarsan güzel duruyor.
Hmm.
Yılan hani piton. Böyle yani seviyorum.
Tatile gidince mesela nereye gitmeyi seviyorsun? Ya da ne arıyorsun tatile gidince?
Tatil.
Dinlenmek mi yoksa deri deri
Ya aslında dinlenemiyorum pek. Uyumayı pek sevmiyorum. Günde 4 saat uyuyorum.
ne kadar uyuyorsun sadece? Hep böyle miydi?
Hep böyle ya hep böyle miydi? Valla çok uzun süredir böyle hatırlamıyorum en son ne zaman 8 saat uyudum ama bazı hafta sonları artık vücut iflas ediyor. Bir 7 saat uyuduğum oluyor ama genelde günde 4 saat uyuyorum. Benim için tatil çıplak ayaklı insanların olduğu, müzik olmayan, evet <laughs> sadece müzik olmayan bir yer.
Sadece ayaklar mı?
Çünkü bu bir hastalık yani nereye gitsem ayaklara bakıyorum böyle. O, iş düşünüyorum yine yani hani Atıyorum güneye gidiyorsun. Yunan adalarına gidiyorsun. Sürekli şey böyle ayaklarda ne var falan, hani deriler ne, neyi neyle kombinlemiş falan böyle. Sonra böyle aa yeter ayakkabı düşmek istemiyorum falan deyip yukarı böyle işte ne bileyim göğe falan bakıyorum. O biraz şey yapıyor, yoruyor, tatil gibi gelmiyor. Çünkü sürekli kafa ayakkabıya çalışıyor ister istemez.
4 saat az değil mi ama ya harbiden?
Ayakkabı, çanta.
4 saat uyku.
Valla ona bünye alışıyor. Yani alışıyor ve gerekli vitaminleri de alırsan hiç problem yok. Yani günde 4'te 3.30-4 gibi yatıp 7-8 gibi kalkıyorum. Bana yetiyor. Güzel bir kahveyle güne başlayıp.
Güne nasıl başlıyorsun?
Güne nasıl başlıyorum? Önce camları açıyorum. Bir soğuk esiyor. Tabii bu arada ben duştan yeni çıkmış oluyorum. Böyle bir üşüyorum, titremeyle ayılıyorum. Sonra <laughs> kahve mor sırada böyle kokuyor. Onu alıyorum, döküyorum, getiriyorum, koyuyorum. Güzel bir ufak bir kahvaltı işte sandviç yapıyorum kendime. Haberleri dinlerken ayakkabılarımı giyiyorum.
Ne kadar sürüyor mesela bu merasim?
45 dakika falan. <laughs> Her gün böyle.
Kahvaltı yapanlardansın yani her sabah.
Ve kahvaltı yapmadan çıkmam evden.
Okey.
Yani mutsuz hissediyorum kendimi ondan sonra. Bir de yemek eğer böyle çok iyi bir yerlerde yenmeyecekse, güzel böyle seremonik bir şekilde yapılmayacaksa yemek olayımız, yemek yemek de vakit kaybı gibi geliyor bana. Çalışırken böyle bir şeyler atıştırıyorum. Çünkü sevmiyorum böyle masada yemek yiyeyim, zaman kaybı yani o da. Keşke diyorum hap olsa atsam onu bitse gitse iş. Ama işte bir şekilde yanımda işte bazı meyveler falan taşıyorum. Yolda onları yiyorum falan. Onlarla böyle onu da aradan çıkarmış oluyorum.
Ya şey bile yani mesela yemekte vakit geçirmek istemiyorsun. Yani şey anlamında.
Dediğim gibi güzel bir sofra, arkadaşlar falan olmayınca hani iş yerindeki yemek ortamında da mesela hemen yiyip kaçıyorum ben. Durmuyorum bile yemekhanede hiç. Hatta alıyorum birkaç meyve bilmem ne, gelip ondan sonra masamda yiyorum öyle bilgisayar başında bir şeyler yaparken. Hatta bazen koşturmam gerekiyor. Yani zamanım o kadar değerli ki hani 5 dakikasını bile boş harcamak istemiyorum.
Anlıyorum. Peki sen kendin mesela tasarladığın ayakkabı çantayla kombinler mi yapıyorsun yoksa?
Deri tekstil de tasarlıyorum. Hani deri ceket, pantolon, bayan ve erkek için.
Hı hı.
Bu deri koleksiyonlarından arada kendime de bir şeyler yapıyorum. Onları da her şeyle kombinliyorum.
Ben o gözlüklü resmin çok hoşuma gidiyor ya. Şöyle bir göz.
Her şey şu.
<laughs> İnanmamıştım.
<laughs> Bant, suçlu. <laughs>
<laughs> Ahmet iyi ki geldin ya. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yine beklerim. Her şeyde yani okulda, tasarımda ve verdiğin danışmanlık hizmetlerde büyük büyük başarılar bekliyorum.
Evet.
Olacağından da şüphem yok.
Çok teşekkür ederim Yasin'cim.
Çok sağ ol geldiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bye bye.
Oldu, görüşürüz. Bay bay.
Nimfomanyak.
O heyecanlandırır mı beni acaba? İyi olabilir.
Öbür tarafta ne var sence?
O ürkütücü biraz, bilmiyorum. Yani karanlık ve korkutucu geliyor.
Kadınlar ve sakız.
Çat.